Hatalı oyun. Çok pasif oyun. İlk rakibini vurdu, ikinciyi vurdu. Broken'ın üstüne spreyini başlattı ama henüz devamı gelmedi. Ter Stegen'den bir headshot görmediğimiz yerde Broken'ın sağlığı çok az burada. Broken'ı da düşürürse hatasını telafi etmiş olabilir ama round'u kazanması gerekiyor bu noktada Revenge ekibinin. Ter Stegen CT tarafını kontrol etti ama şimdi Airsan görüşü sağladı. Spreyini başlattı. Ter Stegen'in sağlığı 28'e kadar düştü. Çok kritik bir mücadele izliyoruz ve kazanan burada Airsan oluyor böylelikle. Revenge ilk yarıya 5-4 önde gitmeyi başaracak. Evet, inanılmaz bir mücadele gerçekten.
Bomba imha edildi. Mavi takım kazandı.
Geri dönüş geldi skor. Sayıya olacak. Yusuf da aynı şekilde Zambito'ya destek veriyor ve B tarafında Antonio bekliyor arkadan. Şimdi ortaya giren bir Yunus var. Yunus Massimo'yu vurmayı başardı. A'dan destek gelir gelmez Troki oraya girmesi lazım ki o da onu yaptı. Bar tarafındaki oyuncuya da headshot'ını gönderdi ve A tamamen Pervi 5'ın elinde. Farklı bir plan yapacaklar. A tarafında gördüğümüz gibi bu takımlarda herhangi yok. Sadece Twister kontrol ediyor, açılan var. Gördüğümüz gibi derken 22 HP'den A tarafına bir headshot geldi. O da Virgil'e. Oyun nasıl yönlenecek? Gerçekten merak ediyorum. Şu an hala bekliyorlardı orada Efrebert bölgesine. Granks oraya müthiş bir headshot Granks'ten. Harika girdi burada 22 HP'yi. Ter Stegen A'da kalan tek savunma şu anlık. Twister'ın bombası Ter Stegen'i düşürmeyi başardı ama Bekar atom bombası gönderdi adeta oraya, yolunu yok ediyor. Bekar 5 sağlığıyla iş yapmaya devam ediyor. Son oyuncuyu da vurdu Bekar ve skor 2-1'e geldi Zero Mercy Gaming adına. Harika bir bomba Bekar'dan, harika. Püskürtmeyi gayet kolay başaracaklar. Gromov bir takas bireyi aldı. Twister burada devam edecek Cranks'in yaptığı işi yapmaya. Şimdi Twister rakibin üstüne pushladı, vurmayı başardı. A'nın kontrolünü yine eline aldı Revenant ve böylelikle Zero Mercy Gaming karşısında şampiyonluğu ilan etmek için sadece 40 saniye uzaklıktalar.
Bomba kuruldu.
Broken headshot'ı gönderdi. Legend'dan da bir headshot geldi. Virgil tek. Legend ikinci rakibini de vurdu ve skor 6-4'e geldi Zero Mercy Gaming adına. İnanılmaz bir geri dönüş belki de.
Bomba imha edildi.
Bitti dediği anda sahneye çıktı Legend ve Broken.
Görev başarılı.
Evet. Pavyolar Gromov'un bombası bu arada Broken'ı yakaladı B tarafında. Güzel bir bomba geldi buraya gördüğünüz gibi Broken. Burada deniyor. Granks orada ateş etse bu arada Bekar'ı yakalayabilirdi ama herhalde sol klik çalışmadı. Evet, burada <laughs> Granks bu arada neler yapıyor Tek Light'la. Gerçekten kan kusturuyor yoluna gelen rakiplerine. İnanılmaz bir headshot daha gördük. Gromov'da Efrebes base'e kadar açılmış, artık iyice hakimiyeti eline almaya başladı Revenant. Legend ortadaki Twister düşürmeye çalışıyor ama Granks tek Light ile bir headshot daha gönderdi Revenant. 8-6 öne geçiyor böylelikle karşılaşmada ve 5-4 kazanmıştı şu an. Sadece 2 round uzaklıkta.